Merhaba arkadaşlar, bir soru biyorum serimize devam ediyoruz. Protein sentezi ile ilgili bir soru var. Bakalım soru diyor ki hangisi diyor aynı amino asitin diyor birden fazla T R N A ile taşınabilmesiyle ilgili bir açıklamadır. Yani bir diğer açıdan düşünürsek yani bir amino asitin birden fazla şifresinin olabilmesiyle ilgili bir açıklamadır. Aynı şey zaten. Yani D N A'da bir amino asitin birden fazla şifre bulunabiliyorsa bunun karşılığında tabii ki birden fazla kodon bulunur m R N A'da. Aynı şekilde ne olur? Bir amino asit taşıyan birden fazla da antikodon yani T R N A bulunur anlamına geliyor. Diyor ki bir protein sentezinin daha hızlı gerçekleşmesi, yani daha hızlı olmasıyla bir amino asitin işte birden fazla şifresinin olması arasında bir bağlantı yok. Bir çeşit proteinden fazla miktarda üretilmesi bu polizomla ilgili, değil mi? Aynı m R N A'yı tekrar kullanmakla ilgili bu. Aynı m R N A'yı tekrar kullanabildiğimiz için değil mi? Kısa zamanda aynı proteini daha fazla üretebiliyoruz. Aynı sayıda kodon içeren farklı nükleotit dizilimine sahip iki m R N A aynı çeşit protein üretilmesi. Ha, bakın dikkat edin. Diyor ki sana iki tane m R N A var. Nükleotit dizilimleri farklı. Ama bunları okuduğun zaman aynı protein sentezliyorsun. Bu nereden kaynaklanıyor işte? Bakın şifreleri farklı ama sen bunu öyle bir yazarsın ki mesela şifreleri e, aynı amino asitleri dizersin. Mesela X, Y, Z, T diye dizersin bu amino asitleri. İki proteinde de. Ama ne olur işte X'in buradaki şifresi farklı olur. Diğer m R N A'daki farklı olur. Ama okuduğun zaman X amino asiti gelir yani. Sonra Y'nin şifresi birinde farklı olur, diğerinde farklı olur ama ikisi okunduğu zaman aynı amino asiti kodlar yani. Kodları bu şekilde düşünün. Ondan sonra üçüncü kodu da mesela e, Z şifrelerini iki tane kod kullanırsın değil mi? Bu sefer ne olur? Bakın farklı kodlar kullanarak ama aynı amino asiti kodlayan yani X, Y, Z, T iki farklı m R N A'da ne yapabilirsin? Aynı protein sentezleyebilirsin. İşte bu neyle ilgili? Bir amino asitin birden fazla şifresinin olmasıyla ilgili yani. Protein çeşidinin diyor amino asit çeşidinin daha fazla olması. Bunlar arkadaşlar bir amino asitin birden fazla şifresinin bir ilgisi yok. Ribozom arkadaşlar sayısının artmasının e, burada bir amino asitin birden fazla şifresinin olmasıyla bir alakası yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.